MDRP'yi satan elemanın yanındaki kişi değil miydi demiş. Aa, bu Frosty. Bu salağa da blacklist, sen de blacklist. Ben
Yazıhaneçilik bitmiştir. Bu saatten sonra kendi kapımıza hakim olacağız. İt doğurar, çakal doğurar, aslan doğurar. İte it gibi, çakala çakal gibi, aslana aslan gibi davranacağız.
Zeynep Frosty'nin videosunu gördün mü? Alt neredeymiş işte.
Aa, kapat onu kanka, kapat onu.
Kanka bu ne?
Şeye bak.
Frosty ban yiyeceksin lan.
Acil para lazım clean. Kurtar açan trip. Çıktım hava yine oltamıza düştü tüm sazanlar. Para lazım clean. Kurtar açan trip. Çıktım hava yine oltamıza düştü tüm sazanlar. Yerim space, keke her desim tüveş. Köpeğin dişleri var çıktı.
Vur şunu vur.
Kalmış dakikaya bokum sıvanabilir mi sandın demedi mi? Dur diye sana kimse. Uzi'nin dostları varmış kilon atmış. Altı taşığım 500 şarkı değil ağzına aldı. Obama yaşın müdürü bozup play. Tuşu bu kalteninde Haziran basmış tuşu da oynadı 6 ay sonradan işin delay. Işık kızın yetiş basma. Dumanım ardımda siz rengim mor. Yapamam rol sikeyimi giyerim ki değil
8'e 8 alan varsa söylesin bak.
Üstü kalsın diz değil yaptım reform. Çok var reyon da araktasın. Işıksız bir yıldızsın. Varlığım ekol şan. Ya zamansız bir 10 yılda anlarsınız.
Oğlum sonra.
Kanka 150 TL yaptı göstersene bir daha.
Yapma yapma, istiyorlar alo.
Sikeceğim lan.
Aslanım benim.
Ananın.